İlayda, sen kafanı mı vurdun kızım? Ağ- ağladın mı? Buz koydun mu?
Ağladı mı?
Buz koydun mu? Bak şişti burası, görüyor musun?
Bakayım.
Bak şöyle bak. Şurası tam şiş.
Oha!
Evet, kafasını vurdu duvara. Buz koydun mu anneciğim?
Duvara ama şöyle diye.
Evet, buz koydun mu İlayda? Evet, biz peçeteleri sardık. İlayda burada kendisine eğlence bulmuş. Bak böyle yaptı, gördün mü?
İlayda, ne yapacağız biz bugün?
İlayda ve İlkkan. İlayda çok ağladığı için dedim ki ona bir eğlence bulayım.
Nasıl?
Nasıl mı?
Ben biliyorum ama söyleyemem.
Havuç. Evet, sen biliyorsun.
Havuç suyu sıkacağız.
Evet, havuç suyu sıkacağız beraber. İlayda bak, havuç suyu sıkacağız.
Hadi.
Gel.
Hadi. Açıyor musun?
Dur, İlayda yardım ediyor bana. Değil mi İlayda? Altını da keseceğim anneciğim, ver. Dur şöyle yapalım. Sizce o kadar havuç yeter mi?
Yeter.
Yetmez. O ne anneciğim? Sana havuç.
Al.
Evet, İlayda eğlence çıktı değil mi anneciğim? İlkkan başladı bile.
Başlıyor. Anne.
Efendim anneciğim, ver onu da keselim. Tamam.
Anne. Bu kadar korktum.
Öyle yapacaksın. Korkmayacaksınız öyle. Bastır anneciğim.
Korktum.
İlayda mı korktu?
Korktum. Korktum.
Korkma. Bak abi ne kadar güzel yapıyor, gördün mü?
Çıtır diyor, çok korktum. Biraz koyalım değil mi anne?
Tamam, ikişer ikişer. Al bakalım.
Aa, anne korktum.
Korkma kızım. Korkacak bir şey yok. Ben seni...
Su geldi. Korktum, su geldi. Hatta çok koyacağım anne, çok.
Bekle yeter yeter annem, ikişer ikişer. Dönmez. Dönmez aşkım. Tamam hadi üçüncü de koy.
Ama niye döküyor?
Bir şey olmaz.
Ve korktum.
Korkma anneciğim. Abin ne güzel yapıyor. Bitti mi? Bitti.
Anne daha yapsana.
O havucu yıkamamız lazım İlayda. Bekle. Bekle.
Anne daha havuç var, merak etme.
Var var.
Havuç. Bak anne, şuranın içinde havuç var.
Şimdi çocuklar şimdi kapatın. Evet kapatın. Bekle İlayda. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şu bezi şunun altına koyalım anneciğim. Orası mahvolmasın. Şöyle hop alalım. Hop. Şimdi İlayda bunu kim içecek? Kim içecek bakalım söyleyin.
Ay bir bardak anne, hoşuma gitti şey.
Baba. Baba.
Bence birazcık İlkkan içsin. Birazcık iç annem. Çok sağlıklı. Hadi.
Tamam.
Hadi.
Koy.
Ver hadi abiye.
Sen de yap. Bu da yap.
Bir yudum al bakalım. Evet.
Ve Beykan öyle.
Çok.
Helal.
<laughs> İlayda şimdi sıra sende hadi anneciğim. Birazcık da sen içeceksin. Meyve suyu çok sağlıklı. Havuç suyu.
Beykan öyle.
Tamam altına su geldi. Bir şey olmaz. O havucun suyları.
İlayda öyle. İlayda öyle.
Sevmedin mi? Sevmemiş.
Havuç. Doğa.
Oraya su döküldü annem, su su.
Havlini ve
Evet su döküldü.
gibiler.
Şimdi ben kamerayı kapatayım, bir hoşça kalın deyin.
Nana.
Kızım kapatayım, hoşça kal.
Nana. Nana.
Onlar anneciğim onlar yıkanmaz. Hadi babanıza verin gelin hadi havuç suyunu. Hadi İlayda ile İlkkan babasına havuç suyu sıktı.
Git git. Abi. Abi.
Tavşanlara verir gibi kırıp kırıp koyacak herhalde. Bitmesin diye.
Gel sen şunu al bende.
Anneciğim bir anda var ya çalıştırırsa ne olur biliyor musun? Pervane de elin parçalanır. Bir daha elini sakın sokma.
Dur bir. Aa, koy. Koy. Ben.
Çocuklar siz oyun oynamaya başladınız yine. Biz bir işe başlıyoruz, sonunda çok eğlenceli bir oyun haline dönüşüyor bunlar için. Hadi hoşça kalın. İlayda, İlkkan. Hoşça kalın.
Ben daha bitirmedim.
<laughs> Ne zaman bitecek? Dişlerini acıtırsın. Ağızdaki pisliği de koydu.
Al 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 al.
Bir şey söyleyeceğim. Bakın bir. Kapat anneciğim. İlayda. İlayda. İlkkan abi çok havuç suyu sıktı sen. Sevdin mi havuç sıkmayı? Bitti. Bak bunların şeyleri, çöpleri. Çöpleri.
Havuç.
Havuç.
Havuç. Havuç. Ben kaçıyorum.
Kaç abisi.
Kaçıyorum ben.